Herkese merhaba. Bugün Yoğun Bakım Konuşuyor da sedasyondan bahsedeceğim. Yoğun bakımda sedasyon hastanın çevresel faktörleri farkındalığını yani bilinç durumunu azaltmakta ve dışarıdan gelecek uyarılara da hastanın verdiği cevabı azaltmak için kullanıyoruz. Sedasyonu yoğun bakımda farklı amaçlarla kullanıyoruz. Mesela ağrıyı azaltmak için, bir hastanın dispnesini azaltmak için, hasta konforunu arttırmak için, entübe hastada entübasyon tüpüne ve mekanik ventilasyon uyumu arttırmak için, intrakraniyal basıncı azaltmada ve entübasyon, kateter takılması gibi, pansuman gibi invaziv girişimlerde de yine hastanın hemodinamisini stabil tutmak ve ayrıca yapılan işlemi de kolaylaştırmak adına kullanıyoruz. Yani aslında sedasyon, anksiyete ve ajitasyonun tedavisine endike olarak kullanıyoruz. Sedasyonun hangi derinlikte ve sürede yapılacağı da oldukça önemli. Eğer yetersiz sedasyon uygularsak hasta bir önceki saydığımız durumlardan kaynaklı anksiyete ve ajitasyona devam edecek. Bu da stres hormon mekanizmasını devreye sokarak hastada hipertansiyon, taşikardi ve oksijen tüketiminde artışa neden olacak. Ayrıca entübe ise de istemsiz ekstübasyonlara ve hastanın kendisine yine zarar vermesine, travma riskine sebep olacak. Aşırı sedasyon, derin sedasyon uygularsak da artmış venöz tromboz riskine sebep olacağız. İlaçların yine etkisinden kaynaklı hipotansiyon, bradikardi görülebilecek bireylerde. Mekanik ventilatörden ayırma süremiz artacak, weaning uygulayamayacağız ve yoğun bakımda yine kalış süresinde uzamaya sebep olabilecek. İyi bir sedasyon ajanını nasıl seçeceğiz? Aslında denilen şu, iyi bir sedasyon ajanının amnezik özelliği olması lazım. Yani o anki hastanın hoş olmayan duyguları, o yoğun bakım ortamını hatırlamaması için kısa süreli bir hafıza kaybı yapması lazım. Hipnotik olması lazım. Merkezi sinir sistemi çalışmasını yavaşlatacak, hastayı uyku haline geçirecek ve anksiyolitik olması lazım. Anksiyeteyi azaltıcı olacak. Yine ilaç etkileşimlerinin birikici etkisinin ve yan etkisinin de minimal olması ve kesildikten sonra da etkisinin çabuk kalkması, hastanın çabuk uyanması bizim için önem arz ediyor. Sedasyonda kullandığımız beş tane grup var aslında, sedasyon ilacı var. Opioidleri sedasyon amacıyla kullanabiliyoruz. Morfin, talinat gibi. Benzodiazepinlerden midazolam yani dormikumu kullanabiliyoruz. Nöroepileptiklerden haloperidol, nörodol diye bildiğimiz ilacı, anesteziklerden propofol ve ketamini, alfa agonistlerden de dextrometazin yani Presedex'i yine sedasyon amacıyla kullanabiliyoruz. Bu ajanların hepsine tek tek bir sonraki videomuzda bakacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.